Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün değişik bir videoyla karşınızda olacağım.
90'lı yılları anmadan kapattınız.
Şimdi yaklaşık bir 5-6 ders verdiğim bir öğrencim var.
Ahkam yok, olmayacak da hiç merak etmeyin. Çünkü o dönemin büyüsünü sonuna kadar savunanlardan bir tanesiydi.
O bugün beni aradı ve dedi ki Hilal hocam, ben eşime sürpriz yapmak istiyorum.
90'ların bize en nefis armağanlarından bir tanesi.
Tek başıma çıkabilir miyim dedi. Ben de dedim ki ben seni yeterli görüyorum. Tek başına çıkabilirsin. Fakat yine kendine güvenemeyerek çıkamadım. O zaman dedim şöyle bir şey yapalım. Ben seni takip edeyim arkadan. Bir de öyle göreyim bakalım tek başına ne yapıyorsun. Şimdi onu izleyeceğiz.
Evet, burada şimdi Zehra'yı takip etmeye başladık. Önünde bir araç park ettiği için, burası da çift yönlü bir yol olduğu için birazcık bekledi karşıdan gelen araçları. Şimdi uygun zamanı bekliyor. Sola doğru hafif hamlesini yaptı, kontrolünü yaptı, çıktı. Tabii ben de arkasından takip ediyorum onu. Evet, bu yoldan ışıklara doğru gidiyoruz. Işıklardan Maraş Caddesi'ne ineceğiz. Evet, kasisten geçti Zehra. Şöyle kavşak olan dört yol ağzı olan yerden güzelce geçti. Tehlikeli bir virajdı. Şimdi ışıklara doğru gidiyor. Bakalım neler olacak. Burada da şöyle önemli bir şey var. Sağdaki araçlara çok dikkat ediyor. Yakın gitmemeye çalışıyor. Evet, Zehra ışıklara geldi. Sağ sinyalini yaktı. Yandaki arabayı da hesap ederek güzelce geçti. Yanda arabalar park etmişti ve sinyalini kapattı. Yoluna devam ediyor. Evet, Maraş Caddesi'nde şimdi geçen yayalara da yol verdi, görüyorsunuz. Hemen yayalardan sonra takip mesafesine uyarak devam ediyor. Ben de yakın gidiyorum çünkü yandaki araba araya girmeye çalışıyordu, taksici abi. Ona <laughs> yol. Ben de Zehra'yı kaybetmemek için hemen arkasından gidiyorum. Biraz yakın gidiyorum. Araya kimseyi almamak için. Taksici abi direniyor ama ben de yol vermiyorum. Takip işi de zor gerçekten. Şimdi yoldayız. Gidiyoruz. Bakalım, yayalara çok güzel yol veriyor. Yavaş gidiyor. Takip mesafesini koruyor. Bakın, kısa mesafelerde sürekli dur kalk yapıyor ve özellikle yayalar geçiyor önümüzden, sürekli yol veriyor. Bravo. Evet, üçüncü ışığımızdayız. Bekliyoruz. Buraları birazcık hızlandırdım. Evet, ışıklarda Milli Egemenlik Caddesi'ne gireceğiz. Sola sinyalini yaktı. Yavaştan kalkışa başladı. Ve sola doğru dönüyor. Yayalara dikkat ediyor. Yandan gelen araba var mı ona bakıyor. Diğer tarafta park etmiş araç var mı hizasını alıyor. Ona göre devam ediyor.
Milli Egemenlik Caddesi'ni boydan boya gidiyoruz ve şimdi Van'ın en tehlikeli kavşağına geldik. İkizler'deki şu kavşak, burası çok tehlikeli gerçekten, ışık yok. Sinyalini yaktı Zehra. Şimdi önce soldan gelenin yolunu kesecek ki diğer tarafı kontrol edebilsin. İkisini birden kontrol etmesi çok zor. Evet, soldan gelenin yolunu yavaş yavaş kesmek için ilerliyor. Ben de tam arkasındayım. Soldan gelenin yolunu kesti. Yayalar da tabii ki her yerdeler, <laughs> görüyorsunuz. Hiç korkuları yok. Hemen diğer taraftan bir kamyon kurallara uymadan sağdan sollama yapmaya çalışıyor. Neyse ona da izin ver çünkü geçecek kadar arası yoktu ve hemen dönüşünü yaptı. Biz de hemen arkasından dönüşümüzü tamamladık. Urartu Oteli civarına geldik. Şimdi kavşak dönüyor. Zehra kavşak çalışmasını biliyor. Çok da güzel yapıyordu. Şimdi şehir içinde kavşak dönüyor. Çok güzel sinyalini de verdi. Dönüyor. Camlarımız da çok kirli, kusura bakmayın. Cam suyumuz bitmişti. Evet. Daha sonra Urartu Oteli'nin arasına giriyor ve burası artık onun ulaşmak istediği son nokta. Sağa iyice yanaşıp dikkatli bir şekilde yolu da kapatmayacak şekilde hemen dörtlüsünü yakıyor ve Zehra'yı tebrik ediyorum. Bravo Zehra.